İnsanın eylemleri zorunlu ve seçime dayalı olarak iki kısımdır. Kalbimizin çalışması, nefes alıp vermemiz, sindirim sistemimizin çalışması bizim irademiz dışında gerçekleşir. Ne zaman hangi anne ve babadan dünyaya geleceğimiz, cinsiyetimizin ne olacağı, nerede ve ne zaman öleceğimiz gibi konular bizim tercihimize bırakılmamıştır. Ancak bazı eylemler bizim tercihimizle gerçekleşir. Örneğin derslere zamanında girme, öğrenilen bilgileri günlük hayatta uygulama, okulun kurallarına uyma gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi seçime dayalı bir eylem değildir? Yani cüzi irade değil, külli iradedir diye soruyor. Çünkü insanın eylemleri zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki taraftan gerçekleşir dedik. Zorunlu eylemlere biz külli irade ismini vermekteyiz. Seçime dayalı olan eylemlere ise cüzi irade ismini vermekteyiz. O zaman soruda bizden külli iradeye dayalı bir eylem isteniyor. Seçeneklere bakalım. A. Derslerine günü gününe çalışan Tolga'nın takdir belgesi alması. Bu günü gününe çalışma kendi iradesiyle olduğu için cüzi iradeye, yani seçime dayalı iradeye bağlı bir eylemdir. B. Arkadaşlarına karşı saygılı olan Hasan'ın arkadaşları tarafından sevilmesi. Burada Hasan'ın eylemi yani davranışı önemli. Saygılı davrandığı için arkadaşları tarafından seviliyor. Saygılı davranmayı ise cüzi iradesiyle yapıyor. Yani kendi isteğiyle yapmakta. Kendi seçimine dayalı. C. Almanya'da işçi olarak çalışan Ali'nin babasının Türk olması. İnsanın anne babasını seçememesi onun zorunlu eylemlerindendir. Yani külli irade içerisinde yer alır. İnsanın iradesi değil, Allah'ın iradesi vardır burada. D. Alkollü araç kullanan taksi şoförünün kaza yapması. Taksi şoförü alkollü araç kullandığı için kaza yapmıştır. Alkol kullanmak onun kendi iradesinde olduğu için kendi seçimine dayalıdır. Bu da cüzi irade diye değerlendirilir. O zaman soruda bize hangisi seçime dayalı bir eylem değildir diyordu. Yani cüzi irade olmayan bir eylemdir diye soruyordu. A, B ve D seçenekleri cüzi irade, seçime dayalı bir eylem iken C seçeneği külli iradeye dayalı, yani Allah'ın iradesine bağlı bir eylemdir. Doğru cevap bu yüzden C seçeneği olacaktır.
Allah insana akıl ve özgür irade vererek seçim yapmada onu serbest bırakmıştır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bunu destekler? Ayetlerin konularına tek tek bakalım. A. Ona iki yolu, iyi ve kötüyü gösterdik. Burada iyi ve kötüyü gösterilmesi irade kavramıyla ilgilidir. B. O Allah insanı alaktan, embriyodan yarattı. Bu ayet-i kerimenin konusu biyolojik yasalardır. Çünkü canlı oluşumundan bahsetmektedir. C seçeneğine bakalım. Her şeyi yaratmış, ona bir ölçü, biçim ve düzen vermiştir. Allahü Teala'nın yaratması, ona ölçü, biçim ve düzen vermesi kader ile ilgilidir. Bunun konusu da kaderdir. D seçeneğine bakalım. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Burada da evrenden bahsettiği için fiziksel yasalar kapsamına girmektedir bu ayet-i kerime. Soruda bize insana akıl ve özgür irade vererek seçim yapmada onu serbest bıraktığını söylemiştir. Bunu destekleyen ayet istenmiştir. O zaman kişinin seçim yapması iradesiyle olduğu için irade konulu ayet-i kerimeyi seçeceğiz. Doğru cevabımız bu yüzden A seçeneği olacaktır. Çünkü A seçeneğinin konusu iradedir. Doğru tevekkül anlayışında öncelikle kişinin tedbir alması, kendine düşen gayreti yerine getirmesi gerekir. Tedbir ise insanın başına gelebilecek tehlikelere karşı önlemini almasıdır. Aşağıdakilerden hangisi tedbire örnek olamaz? A. Çeşitli hastalıklara karşı ailelerin çocuklarına aşı yaptırmaları. Aşı yaptırmak hepatit B gibi ya da daha diğer çeşitli yaygın bulaşıcı hastalıklar için bir önlemdir, tedbirdir. O zaman bu tedbire örnek olabilir. B. Uzun yola çıkacak bir kişinin aracının bakımını yaptırması. Aracın bakımını yaptırması uzun yolda arızalanmamasını sağlar. Bu da bir tedbirdir. C. Hastalanan birinin derdi veren dermanı da verir deyip doktora gitmemesi. Bu yanlış bir tevekkül anlayışıdır ve tedbirli bir davranış değildir. Aksine uygun olmayan, doğru olmayan bir davranıştır. D. Depremde evlerin yıkılmaması için sağlam temellere ve zemine inşa edilmesi, bu evlerin yıkılmaması için alınan en büyük tedbirlerden bir tanesidir. O zaman soruda bize aşağıdakilerden hangisi tedbire örnek olamaz diyordu. A, B ve D seçenekleri tedbire örnek olurken C seçeneği doğru tevekkül anlayışına ve tedbire örnek olamaz. Doğru cevap C.
Zeynep tevekkülle ilgili bir pano hazırlamıştır. Zeynep'in panoya astığı aşağıdaki ayetlerden hangisi tevekkül ile ilgili değildir? A. Kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Tevekkül kelimesinin anlamı dayanmak, güvenmektir. O zaman A seçeneğindeki ayet tevekkül ile ilgilidir diyebiliriz. B. Kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara. Ben çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar, bana inansınlar, doğru yolu bulsunlar. Burada bir yol göstericilik vardır. C. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Buranın konusunun tevekkül olduğunu açık bir şekilde görmekteyiz. D. Eğer müminler iseniz ancak Allah'a güvenin. Tevekkül kelimesinin anlamı güvenmek, dayanmak, teslim olmaktı. Buradaki Allah'a güvenin de tevekkül edin manasındadır. O zaman Zeynep'in panoya astığı ayetlerden B seçeneğindeki ayet tevekkül konulu değil, Allahü Teala'nın doğru yolu göstericiliği konusunda bir ayet-i kerimedir. Doğru cevap bu yüzden B seçeneği olacaktır. Bazı insanlar tevekkülü yanlış biliyor. Bu insanlara göre tevekkül hiçbir şey yapmadan sadece Allah'a güvenmek ve sığınmaktır. Oysa Peygamberimizin hayatına baktığımızda yaşadığı birçok olayda öncelikle tedbirini aldığını, sonra Allah'a tevekkül ettiğini görürüz. Buna göre Peygamberimizin aşağıdaki davranışlarından hangisi tevekkülle ilişkilendirilemez? A. Medine'ye hicret ederken önce Medine yönünün tam tersi istikamete gitmesi. Bu Peygamberimizin aldığı bir tedbirdir ve bu şekilde hicreti daha tedbirli, güvenli şekilde geçirmiştir. O zaman bu tevekkül anlayışıyla ilişkilendirilebilir. B. Hendek Savaşı'nda düşmanların şehre girmesini engellemek için şehrin etrafına hendek kazması yine Peygamberimizin aldığı bir tedbirdir ve tevekkülle ilgilidir. C. Hudeybiye'de herkesten önce kurbanını kesmesi. Burada Peygamberimizin insanlara örnek teşkil etmesi durumu vardır. Tevekkül ile ilgili değildir. D. Uhud Savaşı'nda arkadan gelecek tehlikeye karşı dağın eteğine okçular yerleştirmesi yine Peygamberimizin tedbir için aldığı bir davranıştır ve bu davranışta tevekkülle ilişkilendirilebilir. Soruda bize hangisi tevekkül ile ilişkilendirilemez diyordu. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Çünkü C seçeneğinde Peygamberimizin insanlara örnek olması vardır.
Hazreti Ömer bir gün camiye girdiğinde oturmuş sohbet eden bir topluluk görür. Yanlarına yaklaşıp sorar. Sizler kimsiniz? Ne iş yaparsınız? Bizler mütevekkil, Allah'a tevekkül eden insanlarız. Çalışmayız. Allah her canlının rızkını yaratmıştır. Bizler vaktimizi ibadetle geçiririz. Bu sözlere çok kızan Hazreti Ömer, sizler mütevekkil yani Allah'a tevekkül eden değil, müteekkil, hazır yiyici, başkasının sırtından geçinen asalak insanlarsınız. Gerçek mütevekkil, tohumunu tarlaya atan ve ondan sonra Allah'a güvenip dayanan kimsedir demiştir. Bu hikayeden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Tevekkül eden insanların rızkının bir şekilde karşılandığına. B. Tevekkülde önce tedbir almak gerektiğine. C. İnsanların tevekkülü yanlış anlayabildiklerine. D. İslam anlayışında boş oturup çalışmamanın doğru bir davranış olmadığına. Hikayeye baktığımız zaman D seçeneğini ele alalım. İslam anlayışında boş oturup çalışmamanın doğru bir davranış olmadığına ulaşabiliriz. Çünkü orada oturmuş sohbet eden bir topluluğu görünce Hazreti Ömer'in onlara kızdığını görmekteyiz. C. İnsanların tevekkülü yanlış anlayabildiklerine, evet buradaki ibadetle vaktini geçiren gençler tevekkülü yanlış anlamışlardır. Oturdukları yerden rızık beklemektedirler. O yüzden buna da ulaşılabilir. B. Tevekkülde önce tedbir almak gerektiğine, burada Hazreti Ömer'in verdiği örnek tohumunu tarlaya atmak, ondan sonra Allah'a güvenip dayanmak örneği tevekkülden önce tedbirin gerektiğini bize göstermektedir. O zaman buna da ulaşılabilir. A. Tevekkül eden insanların rızkının bir şekilde karşılandığına, hayır, kuşların bile rızkı karşılanmamaktadır. Kuşlar sabahların aç bir şekilde yuvalarından çıktıktan sonra akşama kadar rızıklarını aramaktadırlar. O zaman tevekkül eden insanların rızkının bir şekilde karşılandığı doğru değildir. Bu hikayeye bakarak da buna ulaşamayız. Soruda bize hangisine ulaşılamaz diyordu. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Şair bu dörtlüğünde kader ve kaza ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapmıştır? Öncelikle kavramların anlamlarına bakalım. A. Rızık. Rızık Allahü Teala'nın yarattığı her türlü nimete verilen isimdir. Ölüm, insanın ahirete intikal etmesidir. Ahiret hayatına geçiştir. Tevekkül, dayanmak ve güvenmek anlamına gelmektedir. Kişinin elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra Allah'a dua etmesidir. Ömür, doğum ile ölüm arasında geçen süredir. Yani dünya hayatıdır.
O zaman baktığımız zaman Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirinde uyudun uyanamadın olacak, kim bilir nerede kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak taht müsalla taşında. Burada Cahit Sıtkı Tarancı tema olarak ölümü işlemiştir. Ölümün ne zaman geleceğini bilemediğini bir namazlık saltanat yani cenaze namazından bahsetmekte burada da. O zaman bu şiirin de ölüm konusuna vurgu yapılmıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız B. Allah benim kaderimi böyle yazmışsa benim elimden bir şey gelmez diyerek çalışmayı bırakan birine aşağıdakilerden hangisini söylemek doğru olmaz? A. Doğru söylüyorsun, kaderin önüne geçilmez. B. Evet, Allah kaderini yazmış ancak akıl ve iradeni kullanman için de seni serbest bırakmış. C. Allah başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir diye buyuruyor. D. Allah bizim ne yapacağımızı bildiği için öyle yazmış. Ancak biz onu bilmiyoruz. O nedenle bize düşen elimizden geleni yapmaktır. Allah benim kaderimi böyle yazmışsa benim elimden bir şey gelmez diyerek çalışmayı bırakan kişiye D seçeneğindeki cevabı verebiliriz. Çünkü Allah bizim ne yapacağımızı biliyor ama biz onu bilmiyoruz. Bu yüzden bizim üzerimize düşen çalışmaktır. Bu görevi yerine getirmektir. C seçeneğine bakalım. Allah başınıza gelen herhangi bir musibet kendi işledikleriniz yüzündendir diye buyuruyor. Burada kişinin çalışmayı bırakması ve bunun sonucunda başarısız olması kendi işlediği yüzündendir. Yani suçu kadere atıp çalışmayı bırakması yüzündendir. O zaman böyle diyen bir kişiye bunu söylemek doğru olacaktır. B. Evet, Allah kaderini yazmış. Ancak akıl ve iradeni kullanman için de seni serbest bırakmış. Allah benim kaderimi böyle yazmışsa benim elimden bir şey gelmez diyen bir kişiye bu cevabı vermek doğru olacaktır. Çünkü kişiyi Allahü Teala akıl ve irade vererek serbest bırakmıştır. Yalnızca Allahü Teala insanın hangi seçeneği seçeceğini bilmektedir. A. Doğru söylüyorsun, kaderin önüne geçilmez. Bunu söylemek doğru olmaz çünkü bu da yanlış bir kader anlayışıdır. İnsanın tercihleri zaten insanın kaderini oluşturmaktadır. O zaman soruda bize hangisini söylemek doğru olmaz diyordu. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Hazreti Yusuf'tan sonra İsrailoğulları büyüyüp genişledikçe farklı kabilelere bölünmeye başladı. Bunlar Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf'un bildirdikleri dine inanıyorlar ve emirlerini yerine getiriyorlardı. Mısır'da yaşayan Kıpti soyundan gelenler ve putlara tapanlar İsrailoğullarının büyümesini istemedikleri için sürekli onlara eziyet etmekteydi.
Başlarında bulunan firavunlar onları esir gibi ağır işlerde kullanırlardı. Bu dönemde falcılık meslek haline gelmiş ve ülkenin her tarafında kahinler çoğalmaya başlamıştı. Firavun bir gece rüyasında Kudüs tarafından çıkan bir ateşin Mısır'ın yerli halkını yaktığını, İsrailoğullarına ise hiçbir zarar vermediğini gördü. Rüyayı yorumlayan kahinler İsrailoğullarından gelecek bir kişi devletimizi batıracak dedi. Bundan korkan Firavun İsrailoğullarından doğacak erkek çocuklarını öldürülmelerini emretti. Bu olay karşısında İsrailoğullarının sıkıntıları daha da arttı. Firavun'un emrine karşı gelenler ise topluca öldürülmeye başlandı. Hazreti Musa bu dönemde dünyaya geldi. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Hazreti Musa'nın Hazreti Yusuf'tan sonra peygamber olarak görevlendirildiği. Metin başına baktığımız zaman Hazreti Yusuf'tan sonra diye olay anlatılmaya başlanmakta ve daha sonrasında da Hazreti Musa'nın doğduğu bildirilmektedir. O zaman Hazreti Musa'nın Hazreti Yusuf'tan sonra peygamber olarak görevlendirildiği parçadan çıkarılabilir. B. Firavun'un İsrailoğullarını köle olarak ağır işlerde çalıştırdığı. Firavun'un gece rüyasında görmesi ve bu İsrailoğullarından korkması onları köle gibi çalıştırmasına itmiştir. Daha önceleri de her zaman onları köle gibi çalıştırmıştır. O zaman buna da yine metinden ulaşabiliriz. C. Firavun'un kendini koruma uğruna masum çocukları öldürttüğü. Evet, Firavun'un İsrailoğullarından doğacak erkek çocukların öldürülmelerini emretmesi yine metinden çıkarabileceğimiz bir sonuçtur. D. Hazreti Musa'nın Firavun'un emrine karşı çıktığı. Metne baktığımız zaman metin Hazreti Musa'nın dönemine kadar anlatıyor. Yani Hazreti Musa'nın doğumuna kadar. Hazreti Musa'nın doğumundan sonra Firavun'la olan mücadelesinden bahsetmiyor. O zaman bu metne bakarak Hazreti Musa'nın Firavun'un emrine karşı çıktığı sonucuna ulaşamayız. Bu çıkarılamaz. Doğru cevap bu yüzden D. Aşağıdaki şiirlerden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Yalancı dünyaya konup göçenler ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü türlü otlar bitenler. Burada yalancı dünyaya konup göçenler, yani bu dünyada yaşayanlar ve ölenler. Bu şiirin konusu ölümdür. Burada üzerinde türlü türlü otlar bitenlerden de kasıt mezardır. B. Kimisinin üstünde biter otlar, kimisinin başında sıra serviler. Kimi masum, kimi güzel yiğitler. Burada da yine bir mezar taşından, yani ölümden bahsedilmektedir. C. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutmam bunları. Toprağa gark olmaları, tenlerinin toprakta karışıp gitmesi yine ölüm temalı olduğunu bu şiirin bize göstermektedir.
Doktor her gün uğraşır hastalıkla, canlar kurtarır bilgi ve ustalıkla, her gün emek harcar içtenlikle. Burada ise doktorun emek harcaması, sağlıkla hastalıkla ilgilenmesi bu şiirin konusunun bize sağlık ve hastalık olduğunu göstermektedir. Soruda bize hangisi diğerlerinden farklıdır diyordu. A, B ve C seçeneklerindeki dizelerin konusu ölüm iken D seçeneğindeki dizeler sağlık ve hastalıkla ilgilidir. O zaman D seçeneği farklıdır diyebiliriz.